Değerli basın mensupları, seçim sonuçlarını aşağı yukarı artık görüyoruz. Seçimler ikinci tura kalmıştır. Milletimize hayırlı olsun. Bundan sonra zorlu bir süreç bizi bekliyor. Milletimizi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bize oy veren, bizi bu noktalara taşıyan her bir vatandaşımıza tebrik ve teşekkürlerimi iletiyorum. Zor şartlarda seçim çalışması yürüttük ve bugün Türkiye'deki seçim sonuçlarını doğrudan etkileyecek bir noktaya geldik. Bunu kendi adımıza başarı olarak görüyorum. Aslında bizim beklediğimiz oy daha da üstteydi. Ancak Türkiye'deki seçim şartları malum. O sebeple de bununla ilgili değerlendirmemi daha sonra yapacağım. Önümüzdeki bir iki gün içerisinde hızlı bir şekilde Ata İttifakı Genel Başkanlarıyla bir toplantı yapacağım. Tabanımızla görüşmeler yapacağım. İmza veren arkadaşlarımızın temsilcileriyle ve kanaat önderleriyle toplantılar yapacağım. Ve buna göre de bir netice belirleyeceğiz. Bu neticenin durumuna göre de yol haritamızı ortaya çıkaracağız. Ondan sonra da önümüzdeki 14 günlük süre içerisinde biz de üzerimize düşeni yapacağız. Dolayısıyla da milletimiz müsterih olsun. Türkiye'yi asla bir krize düşmesine müsaade etmeyeceğiz. Bu seçim göstermiştir ki bu seçimin en istikrarlı davrananı biz olduk. Bu seçim sürecini en doğru yöneten biz olduk ve tutunduğumuz tavırla da seçim sonuçlarını doğrudan etkiledik ve değiştirdik. O sebeple de önümüzdeki süreçte de biz bu tavrımızı devam ettireceğiz ve milletimizin hayrına neyse o konuda da bir karar alacağız. Teşekkür ederim. Sorunuz varsa cevaplayabilirim. Yoksa bugün artık burada noktalayacağız. Teşekkür ederim.